Evinin bahçesinde oturuyordu. Üç başıboş sokak köpeğinin saldırısına uğradı. Yaşlı kadın ayağından ağır yaralandı.
Açıldı. Atsın abi karşına. İndirelim teyzeyi.
Başıboş sokak köpekleri bu kez Erzincan'da dehşet saçtı. Bahçeli köyünde yaşayan altmış dört yaşındaki Karakaya evinin bahçesinde oturuyordu. Ne olduğunu anlamadı. Bir anda ortaya çıkan üç sokak köpeği yaşlı kadına saldırdı.
Dedim kalkın abdestimi tazeleyeyim de. Gelim namazımı kılayım, ikindi namazımı. Saat dörttü. Birden, üçü birden hücum etti, beni sırtımın üstüne düşürdü.
Yaşlı kadın neye uğradığını şaşırdı. Saldırıdan kurtulmak için hamle yaptı ancak başarılı olamadı.
Sonra ayağımla ettim ki terlik ayağımda müdahale edeyim böyle. Ayağımın terliğinin oradan dişlerini soktu, ayağımın altını bütün aldı kalktı.
Köpeklerin ayak kısmından ısırarak yerde sürüklediği kadın birçok yerinden yara aldı.
Kafama dişini sokarken elimle müdahale ettim, buradan tuttu yerde. Burada zedem var çok.
Talihsiz kadının imdadına çevredeki vatandaşlar koştu. Saldırgan köpeklere küreklerle müdahale ettiler. Köpekler uzaklaştıktan sonra da durumu sağlık ekiplerine bildirdiler. Yara alan ve şoka giren kadın Erzincan Mengücek Gazi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kadının kopmak üzere olan ayak parmaklarına dikiş atıldı.
Şimdi annemin başına gelen olay çok üzücü. Yani çok büyük yaralanmaları var. Ee, ayağında doku kaybı var. İşte kafasında ısırık var. Çok kötü bir durumda.
Yaşlı kadının yakınları olaya tepkili.
Benim, benim kedim de var, köpeğim de var. Ama tabii başıboş köpek başka bir konu. Ee, yani bunun çözülmesi lazım. Ee, yani kontrollü bir şekilde bunların e, bakımının yapılması lazım, aşılarının yapılması lazım, kısırlaştırma yapılması lazım.
Ayın otuzuna kadar istiyor yani.